Can Polat, dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dedi. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Bu çemberden dışarıya adımını attığın anda idam fermanın elinde olacak Polat Alemdar.
Bu toprakların yakın tarihi beni ciddiye almayanların cesetleriyle dolu. Sizden gelecek hiçbir ayrıcalığa ihtiyacım yok. Bana Allah yeter.
Polat meselesi onur meselesidir. Ama karşılığında çok şey istiyorsun.
Onuruna kalmış.
Ben bu yüzle de, başka yüzle de nasılsa sevdiklerimi kaybediyorum. Her şeye gücüm var, kaderi değiştirecek gücüm yok.